Bir süredir Kafkasya'da hareketli günler yaşanıyor. Azerbaycan kendisine saldırılarda bulunan ve uzun süredir Dağlık Karabağ bölgesindeki topraklarını işgal altında tutan Ermenistan'a tarihi darbeler indiriyor. Türk SİHA'larının da gücünü arkasına alan Azerbaycan, Ermeni güçlerine büyük zayiat verdirdi. Öte yandan moralleri alt üst olduğu Ermenistan'da Başbakan Nikol Paşinyan'ın kızı Mariam Paşinyan sosyal medya hesabından ülkesinin vatandaşlarını kızdıran itiraf niteliğinde bir paylaşım yaptı. Başbakan Paşinyan'ın kızı Mariam Paşinyan Facebook sayfasında yaptığı paylaşımda kişisel hayallerimiz ve hedeflerimiz yok oldu. Hayallerimiz, askerlerimiz ve vatanımızla bağlantılıydı ifadelerine yer verdi. Bir açıklama da Ermenistan Savunma Bakanlığı temsilcisi Ars Artsun'dan geldi. Ermenistan ordusunun Azerbaycan karşısında yaşadığı büyük yıkımın üzerini örtmeye çalışan ve geri çekilme yenilgi anlamına gelmez. bin dokuz yüz on sekiz, bin dokuz yüz kırk bir ve bin dokuz yüz doksan ikide geri çekildik ama sonra kazandık. Şimdi geri çekiliyoruz çünkü kazanacağız dedi.